Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar, hepinize hayırlı günler, hayırlı seanslar diliyorum. Bizim ALGO Trade grubundaki arkadaşların merak ettiği veya terse kaldığı bazı hisseler var. Bunlarla alakalı sizlere bilgilendirme yapacağım. Bunlardan birincisi Logo arkadaşlar. Logo Yazılım Anonim Şirketi diye geçiyor. Logo iyi bir firma arkadaşlar. Benim beğendiğim firmalardan bir tanesi. Uzun vadeli bana göre güzel. Çünkü patron da geri alım açıklamıştı bununla alakalı. Güzel bir hat içerisinde giden bir hisse. Genelde şöyle bir kanal içerisinde uzun süredir yoluna devam ediyor sevgili arkadaşlar. Kanal alt bantları 100 liralar. Yani 100 liraların ben altına geleceğini çok ciddi boyutta düşünmüyorum. Hatta imkansız olarak görüyorum bunun bu seviyelerini. Ancak şu an hissede bir yatay bant hareketi var. Yani mesela daha önceden de aynı hareketi benzer yapıp ciddi bir toparlanmaya girmiş. Yine aynı benzer hareketler mevcut. Hep birlikte bunu izleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ancak ben kısa vakit içerisinde bunda da bir toparlama meydana geleceğini bekliyorum. Günlükte de baktığımızda 106.6 bunun kanal alt bant destek noktaları. Üst bantta ise arkadaşlar bizim 123 liralar gibi bir grafik çıkıyor. Zaten hisseyi hangi rakamlardan yazdığımızı tam hatırlamıyorum ama o rakamlara yakın. Yani şu anda kötü bir görüntü yok. Ancak yatay bir harekette dinlenme bir görüntüsü alıyoruz. Aşağı bantlarda özellikle 100 liraların altına döneceğini sanmıyorum. Uzun vadede ise kanal trendi e, kötü durmuyor. Güzel bir şekilde herhangi bir trendde de aslında bir bozulma yok. Şöyle büyük bir kanalda yoluna devam edeceğini bunu da düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Tabii biraz kar realizasyonları lazım veya işte aşağı basacaklar ki patron aşağıdan uyguna mal alsın. Çünkü alımda geri alım haberleri oluşturdu bu firma. Bundan dolayı biraz bu tarz hisselerde sabırlı olmak da gerekiyor sevgili arkadaşlar. Aslında şöyle baktığımızda bakın sizler de göreceksiniz. Trendlerin hiçbirinde haftalıklarda özellikle hiçbir bozulma yok. Yani tabii aşağılara biraz atıyor ama üst kanal bantlarına baktığımızda herhangi bir sorunla karşılaşmıyoruz. Hatta şöyle çekersek bakın ideal bir kanal görüntüsü şu anda mevcut. Yani aslında olağan bir görüntü var burada. Yani olağan dışı herhangi bir görüntü yok. İzlemeye devam ediyoruz. Bunlardan diğeri Doğuş Oto sevgili dostlar. Doğuş Oto'da araç sektöründe yaşanan olumsuzluklar Doğuş Oto'yu çok ciddi boyutta etkiliyor. Özellikle Almanya ekonomisinde, otomotiv sektöründe işçi personel çıkarmaları Volkswagen grubunda özellikle dolaylı olarak bunun satışını yapan Türkiye distribütörü Doğuş Oto tarafında sıkıntılar yaşanmasına neden oluyor. Baktığımızda şu anda önemli bir alım bandı seviyelerinde. Ben buraya 3 tane alım bandı belirledim. Özellikle örnek veriyorum 210 bantlarında. Ya ben genel olarak bunu şu bantlarda söyledim arkadaşlara, 200-210 bantlarında şu anda 200 TL gibi bir fiyatı var. Yani aslında çok ciddi boyutta bir geri çekilme yaşanmamış. Ancak toplamayı düşünen arkadaşlar için 195'li seviyeler, ardından 169 ve 157'li seviyeler ve ardından 117 ve 104'lü seviyeler. Ben buraya gelmenin imkansız olduğunu düşünüyorum. Ancak 160'lı bantlara gelirse burası yüklü alım hattı olarak karşımıza çıkan bir görüntü. Doğuş Oto uzun vadede güzel bir şirket tabii ki de. Türkiye'de faizlerin düşmesiyle birlikte yukarı yönlü hareketlerin devamını ben beklerim arkadaşlar. Dediğim gibi uzun vadede temettü anlamında ve uzun vade yatırım anlamında güzel hisselerden bir tanesi. Ancak öyle 2-3 günde işte 350 liralara gelecekmiş gibi bir kafa yapısına da girmemek gerekiyor. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar araç sektörü özellikle faizlerin ciddi boyuta düşmesi gerekiyor. Kredilerin açılması, kredi musluklarının. Çünkü görüştüğüm bayiler özellikle liste fiyatlarından neredeyse %20-25 aşağıya marjlı fiyat veriyor. Bu da beklentilerin %20 aşağısında kalmasına neden oluyor araç sektörünün ve sürpriz bilançolarla karşılaşıyoruz bundan dolayı. Benim şahsi fikrim dediğim gibi sevgili arkadaşlar, ben 150 TL'lerin altının geleceğini sanmıyorum. Araç sektörü kötü olsa bile yine de bilançolar çok leş, berbat değil. Ama faizlerin inmesiyle birlikte toparlamanın işte o zaman başlayacağını düşünüyorum. Bana göre 150 liralar ciddi boyutta ucuz bölge, buralara gelirse alım kaçırılmayacak şekilde pozisyon denemesi yapılabilir sevgili dostlar. Yani aslında 195'lerden de sürekli tepki alması gerekiyor. Tabii önemli haber akışlarını da takip etmek lazım. Olumsuz haber akışları geldiğinde de otomatik olarak dolaylı yoldan olumsuz etkileniyor. Ancak uzun vadede benim gerçekten beğendiğim, hoşuma giden şirketlerden bir tanesi. Zaten Doğuş Oto'yu uzun vadeli olarak çoğu arkadaşa güzel olacağını da belirtmiştim. Bunlardan diğeri Türk Telekom. Telekomünikasyon sektöründe sevgili arkadaşlar tekelleşme dediğimiz bir unsur var. Bunun etkilerini zaten telefon faturalarından sizler de görüyorsunuzdur. Bu haftalık grafiğimiz bizim şöyle. 42 bantlarına kadar çekilmeler doğal olur arkadaşlar. Ancak uzun vade buraların altına çok fazla ineceğini sanmıyorum. Hatta şöyle yatay bantla gösterecek olursam bakın şu yeşil çizgi bizim çok harika bir destek noktamız. Buralardan zaten daha önce tepkilerini almış. Şu anda anlık 45 gibi bantlarda bir hareket izliyor sevgili dostlar. Şöyle Evet. Bir ivmenin 47 liraların üzerinde geleceğini düşünüyorum. Yani 47 üzerine atmadan haftalık kapanışta sevgili arkadaşlar ciddi büyük bir potansiyel hareket görmüyorum. Yani şu an için şuradaki trendde aşağı yönlü bir hareket içerisinde bu kanalın üst bandını kırmadan ciddi bir potansiyel şu an için maalesef göremiyorum arkadaşlar. Kanalımızın, Kentler kanalımızın da zaten sarı bandına sıkışmış durumda. Yani tamam bir al sinyali var oluşmuş ama bu kentlerin üst kanalını kırması lazım. Yani 47 liranın üzerine atarsa ivmeli bir şekilde 52'leri rahat bir şekilde görebiliriz. Ancak şu anda hala izlemeye devam ediyoruz. Çünkü bu bandı kırması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Günlükte bakacak olursak, evet bakın yeni yeni kırıyor günlükte. Üzerine atmaya çalışıyor ama çok ciddi bir baskı var. Bundan dolayı burayı izleyeceğiz arkadaşlar hep birlikte. Yani bu baskıdan kurtulmasını beklememiz gerekiyor. 46 lira üzerindeki hareketlerde ivmeyi hep birlikte göreceğiz. Uzun vade dediğim gibi beğendiğim firmalardan bir tanesi Türk Telekom. Gerçekten hoş bir şirket. Evet. İvmeli hareketler ise dediğim gibi 46 üzerlerinde gelecektir. Aşağıda destek 44 bandı da bizim günlükte yatay hatta destek bandımız. Orta uzunda beğendiğim bir hisse ancak şu an stabilize gitmesi çok normal ve doğal. Yani grafikten de bunu anlıyoruz. Bakın uzun bir süredir şu hat arasına sıkışmış, görüyor musunuz arkadaşlar, yeşil hat arasına. Yani bu aralıkta şöyle hareketler yapacak yani. Bakın şu, bu normal yani. Dediğim gibi 46'ları kırıp onay aldıktan sonra işte o zaman asıl yükseliş başlar. Aşağıda da 44 destek hatları, buralardan yukarı yönlü pozisyonlara işlem denenebilir. Daha aşağılar çok ucuz rakamlar olur. Ben oralara geleceğini sanmıyorum. Kontrolmatik var. Kontrolmatik patronlarından bir tanesinin haberini gördüm arkadaşlar. Lotlarla alakalı e, sattığını belirtmiş. Yani kurumsal yatırımcıya 37,5 liralardan satmış. Gerçekten Kontrolmatik kötü bir firma değil. Ancak birçok kişi arkadaşlar ciddi boyutta yanılttı. Bakın şurada onay aldı. Biraz daha aşağı gelebilir 38 bantlarına. Bakın şuralara tekabül ediyor o da. Şöyle bir hareket gerçekleştirebilir. Neden bunu söylüyorum arkadaşlar? Çünkü güven kaybettiyse, yani aslında çok harika olan bir firma yanlış yapılan politikalardan dolayı ciddi boyutta kötü hareket sergiledi. Tamam, bu normal zaten, yani bunu yapması gerekiyordu. Çünkü siz 24 milyon loto fiili dolaşıma sokup insanlara veya işte kurumsala sattığınız zaman yatırımcısı zaten bu kağıdın 100 liralardan terse kalmış. Yani 107 liralardan. Ha, burası ucuz mu? Bana göre burası uygun.
Yani neden uygun? Ciddi boyutta fiyatlamalar geri çekilmiş. Bana soracak olurlarsa da 30 liralar bedava. Yani 30 liralarda bu hisse bana göre kaçmaz. Hatta şöyle ortasını alalım, 27-30 bandı çok çok ucuz bantlar arkadaşlar. Oraya getirirler mi? Ben pek sanmıyorum. Yani belki en fazla trend altına indirir, buradan tuzak kurup çekerler. Yani onun aşağısını beklemiyorum. Çünkü bir önceki bilanço çok kötü gelmedi. Benim beğendiğim bir bilançoydu hatta. Güzel de bilanço getirdi. Firma çalışıyor. E, iş kapları deli gibi atıyor arkadaşlar. Yani bu haber sonrası bile ciddi iş kapları attı ama şöyle bir handikap var. Patronun bu yaptığı hareket güven vermiyor. Yani yatırımcı acaba çok zarar mı edeceğiz düşüncesinden dolayı bekliyor. Dediğim gibi benim max beklentim 37,5 buralardan arkadaşlar tepki verip yukarı yönlü hareketlerine başlayacaktır. Yani başlamasa bile patron bir yandan da şunu yapmak istemiş olabilir. Tahtada mal yoksa tahta yapıcıda veya kimse artık o. E, bu haberle biraz piyasayı mı korkutsam, bu haberle birlikte biraz daha mal mı alsam gibi bir hareket izliyor olabilir. Dediğim gibi uzun vade benim beğendiğim bir firma. Ancak 30, yani örnek veriyorum, maliyetiniz 45 ise sevgili arkadaşlar, 47 ise ben şahsen işte diyelim 100 bin liralık mal mı var? 25 bin liralık eklerim. Maliyeti biraz şuralara çekerim işte. 45'lere diyelim 50 ise misal. Zaten fiyat 40'larda. Aşağı hareket ederse 30'lara ben buradan geri kalan, örnek veriyorum, 200 bin lira ayırdıysam, yani 100 bin benim ana paramsa, yani hissem varsa geri kalan 100 binin hepsini de buradan yerine koyar, ciddi bir maliyet çekimi yaparım. Zaten buranın altı da ben geleceğini sanmıyorum arkadaşlar. En fazla şöyle bakın tuzak kurar ve sonra harekete başlar. Yani çok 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 düştü. Yani şu harekete bakar mısınız? 100 liradan 40 liraya hisse düştü. Neredeyse %150 bir düşüş var. Evet, Kontrolmatik'te bu şekilde patronun yaptığı yanlış hareketler sonucu hisse ciddi boyutta olumsuz etkilendi. Biyen Yapı sorulmuş. Biyen Yapı'nın bilançoları iyi gelmiyor arkadaşlar. Bu Bilecik'te ben bunun tesisini görmüştüm Biyen Yapı'nın. Çok büyük bir tesisi vardı orada. Ancak içinde çok fazla böyle şey görmüyordum, yani hareket falan şirkette görmüyordum. Bakın 34'lere gelip geri çekilmiş hisse. Yatay bantta arkadaşlar, buna ciddi bir yorum yani yapılamaz gibi duruyor. Yani çok ciddi bir yorum yapamayız buna. Evet, şöyle kanalımızı açalım kentleri. Ondan bakalım. Evet, tepki hatlarına gelmiş. 29.82'lerden ben tekrar bir tepkiye gelebileceğini düşünüyorum. Oralar tepki hatları arkadaşlar hisse için. Aşağıda şöyle kanalımızı atalım.
Yani şu an çok büyük şeyler beklememek gerekiyor açıkça söylemek gerekirse. Bu kanal arasında hareketi var. Şurada bir ikili dipi olmuş. Zaten ivmeyi orada yakalamış. 29.86'da yeni pozisyon denemek isteyenler buradan pozisyon deneyebilir. Hatta biraz daha çekelim 29.80'lerden. Buralardan tekrar yani bir para kazandırır burası, tamam mı? Böyle şöyle bir harekette bir ivme ve potansiyel beklenebilir. Tamam mı arkadaşlar? Bakın çünkü her geldiğinde tekrar bir tepki, hep bir tepki bölgesi burası. Yani kentlerin yeşil bandı hep tepki bölgesi olarak karşımıza çıkmış. 32'lere kadar bir hareket olabilir şu hatta kadar. Tamam ama bilançodan dolayı arkadaşlar çok büyük bir şey yok. Ya muazzam diyebileceğimiz bir şey yok. Tamam mı? Bilginiz olsun. Ha, 26'lara tekrar gelirse buralardan güzel bir pozisyon açılabilir. Tamam mı? Karlı pozisyon da olur bu. Bilginiz olsun. Ama şu an için dediğim gibi Biyen Yapı'da çok büyük şeyler ben açıkça söylemek gerekirse beklemiyorum. Ha, buradan tepki verecek mi? Evet, verecektir yani. Benim şahsi düşüncem. Buralar tepki attı bunun için. Yani yukarı yönlü pozisyonlar için tepki attı. Yani buralarda %5-6'lık marjlar kısa da verir. Evet, Kemapur. Yani kim Kemapur'da nasıl terse kalınıyor ben onu çözemedim. Yani çok güzel gitti. Yani elinde bu tutan arkadaşlar güzel paralar kazandı. 18.80'e gelmiş. 20.66'yı gördü. Ben bunu yazdım ve yazdıktan sonra da çok güzel bir potansiyelli bir kazanç meydana getirdi. Yani benim şahsi düşüncem yoluna devam edecektir. Çünkü çok çok fiyatı uygun oldu. Bakın buraya gelmiş, hatta bir onay almış. Bu yoluna devam eder arkadaşlar. Problem yok. Zaten neredeyse %100'ün üzerinde bir fiyatta geri çekilme var. E, Kemapur'da görüntü kötü değil. Ben beğeniyorum. Güzel de onay gelmiş sevgili arkadaşlar. Yoluna devam eder bu. Bilginiz olsun. Evet, burada kalalım arkadaşlar. Buradan sonra tekrardan ikinci bölümle devam edeceğiz. Dediğim gibi Kemapur'u ben beğeniyorum.